بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأبدة من لساني يفقه قولي وفبض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد أعوذ بالله العظيم وبوجه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي ارسل رسوله بشيرا ونذيرا، والصلاه والسلام على من احيا الدين بعد ان كان اسيرا، وعلى اله واصحابه المقدمين على الخير ولا عسيرا. علم ان افضل الكتاب كتاب الله، وافضل الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. فشر الأمور مُحتساتها وكل مُحتس بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وفي المتصل للنبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا ظهرت الحية في المسكن فقولوا لها إنا نسألك بعهد نوح وبعهد سليمان بن داود أن لا تؤذينا فإن عادت faktulu sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cümle peygamberan rızam alim, salavat ve teslimatın ehli beyt el asab etbalı rıdvanullah aleyhi mecmainin bil cümle mümin ve müslüman kardeşlerimizden ithal i arbaka edenler rahmetullah aleyhi mecmainin hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaddin Gümüşhanevi üstadları üstadlarımız müşahabenlerimizin hazırun ve dersimiz dinleyen kardeşlerimizin tüm geçmişlerimizin arvatin el Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. İza azzet Rabi'atu Rabi'a kavl kavl kabilesi kuvvetlenirse Evet. Şimdi biz hadisleri aynen okuyoruz. Bilgiler sunuyoruz size. Müslüman ortadan yürüyecek. Bazen çok ileri değil, bazen çok geri değil. Hep bir karara ortadan yürüyecek. Onun için her hadis okuyorum ben size. Bunlar hepimizin başına gelecek şeyler. Ee, efendim e, Rabia kabilesi kuvvetlendiği zaman. Evet. <laughs> Aziz olduğu zaman Medine'nin doğu tarafından bir kabileymiş bu, son derece sert, vicdansız, katı katli, merhamet bilmeyen adamlarmış. Evet söz dinlemez böyle kimselermiş, bunlar kuvvetlendiği zaman çel bedevisi insaf diye bir şey tanımıyor. Kural kuvvetli olan zayıf yazar. Kuralları böyle. Ehli Badiye'den bunlar Rabia, çöl adamları. Ehli Badiye vel Vobar. Çadırlarda kalırlar. Yünden, deve yününden, kıl, keçi kılından, kerpişlerden evler edinirler kıllardan şey de ederler, deve güderler, sığır güderler, koyun güderler. Başka insanlarla hiç şeyleri yok. Öyle diyor. <laughs> Bunlar kuvvet bulunduğu zaman. Bunlar doğu taraftaymış. Evet. <laughs> Zellel İslamu İslam zayıflar diyor. Bunlar kuvvetlendiği zaman İslam bunların belasından dolayı merhametsiz insanlar oldu mu? İslam'ın gücü kalmaz. Evet. Şimdi ben burada kadar okuyacağım. Yezid gibi adamlar bunlardandır diyor. Gümüşhaneli <laughs> Hazretleri öyle diyenler vardır. Hint de bunlardanmış. Bu kabiledenmiş. Evet. Biliyorsunuz Hint Mekke'nin fethinde Müslüman olmuştur. Daha evvel e, babası Hint bin Utbe bin Rabia bin Abdüşems Medir'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in karşısına geçen Hazreti, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında Ebu Cehil, Utbe, Şeybe bunlar birleşip şarapları, kadehleri kaldırıyorlar. Dansöz de orada oynuyor şarap içiyorlar. Diyorlar ki Muhammed'i öldüreceğiz. Kafatasında şarap içeceğiz. Yemin ediyorlar böyle. Bunun kızı Hint. Evet ama Peygamberimiz kendini düşün yaptıktan sonra sabaha kadar uyumamış. Herkes orada uyutmuş. Dinlensinler yarın savaş olacak diye. O sabaha kadar yalvarmış. Demiş ya Rabbi 313 kişi var yeryüzünde Allah diyen. Bunlar da yok olursa kimsenin adını anacak. Sabaha kadar öyle yalvarmış ki üstündeki örtü düşmüş ellerini böyle kaldırırken. Halbuki peygamberimiz normalde dua ederken ellerini böyle kaldırıyor. Göğüs hizasına kadar. Ama orada böyle kaldırmış kaldırmış üstündeki örtü düşmüş. Ebu Bekir Efendimiz vurmuş böyle. Ya Resulallah kendini üzme demiş ya. O kadar kendinden geçmiş. Aman ya Rabbi aman ya Rabbi. Ne demek istiyoruz? başarı sağlayacaksan yatıp uyumayla olmaz. Bak Muhammed Aleyhisselam kendini düşünün yaptıktan sonra toplamış gelmiş neyse yapabildiği kadar sabah da, da yalvarıyor hiç uyumadan. Zafer böyle elde edilir. Böyle alim olunur, böyle derviş olunur, böyle tüccar olunur. Aha ne diyorsun de başarı buradadır. Herkesten çok büyük iş yapacaksın. Bak sabahda da herkes uydu halde o yalvarıyor böyle kendinden geçecek derecede yapma ya Resulallah kendini üzme diyor ya Allah seni yalnız bırakır mı ya evet o derece tabi böyle olunca da bin melekle Kur'an-ı Kerim'de var bu ve emdednâküm bi elfin minel melâiketi meleklerden bin kişiyle yardım ettim sana diyor Allah Ebu Cehil öldürülmüş Utbe öldürülmüş şey böldü. Hepsi sanadiydi Kureyş. Kureyş'in azılı önderleri peygamberimizin kafatasında şarap içi olanlar hepsi orada gitmiş. E, bu Hint de babası ölünce intikam yemini yapmış. Çok akıllı kadın. Deha sahibi bir kadın. Ebu Sufyan'ın karısı. Ebu Sufyan da Kureyş'in lideri. Onun hanımı çok akıllı kadın. Son derece zeki yemin etmiş babamın intikamını alacağım diye. Ondan sonra işte Bedir'den dönüşte tekrar e, intikam almak için Uhud var. Uhud da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözünü tutmadıkları için buradan ayrılmayın şöyle yapın tutmamışlar sözünü. Bir karışıklık olmuş. E, o sırada 70 sahabi şehit olmuş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanağına yana, ok isabet etmiş. Dişleri kırılmış. E, böyle şeyler olmuş. Ee, bu Hint Hazreti Hamza Efendimiz'i e, öldürmesi için, babasını öldüren e, Hazreti Hamza'yı öldürmesi için köleye demiş ki bunu vurursan ne istersen vereceğim. O da e, vahşi denilen muazzam nişancı bir köle karşısına çıkamıyor Hazreti Hamza Allah'ın aslanı önüne geleni biçiyor arkadan sinsice tam kalbinden vurmuş. Ee, ondan sonra da göğsünü yardırmış ve ciğerlerini almış, koparamamış yalnız. Koparsaydı diyorlar, <laughs> olmazdı. Koparamamış, öyle hıncından, kininden babamın intikamını aldım diye. Fakat insanlar hiç peşin hükümlü olmamalı, hiçbir zaman Allah'ın lütufunda, kaderinde, onun Müslüman olması da var. Ebu Suyan'ın Müslüman olması var. Mekke'nin fethinde. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, e, muazzam bir orduyla e, gelmiş, son derece güzel taktik uygulamış, çöle yaymış orduyu. Ebu Süfyan, müşriklerin başı kumandanı, bizzat kendisi keşife çıkmış. Ansızın varmış Peygamberimiz, ansızın varmış. Çölün her tarafı ateşler yaktırmış peygamberimiz. Bak taktiğe bak. Çölün her tarafı ateş. Ona göstermiş ki o, ne muazzam ordu. Çöl askerle dolu hissini vermek için. Halbuki on bin var. Ama hep ateşler böyle yaymış ki Ebu Süfyan vay ne ordu. Yani bununla başa çıkılmaz. Evvela psikolojik harp bak. Onlar sonra o gezerken zaten yakalamışlar onu Müslümanlar. Uyanık Müslümanlar öyle uyumaz. Yakalamışlar. Hemen Hazreti Abbas yaklaşmış. Yoksa dinc edecekler. Durun demiş. Ben kefilim ona. Peygamberimize kadar Hazreti Ömer çıkmış. Bırak demiş halledeyim. Hayır demiş Ömer. Dur ben kefilim. Peygamberimize götürmüş. Efendimizin her hareketi güzel. Her hareketi bize örnek. Bu Ebu Sufyan lider. Liderler pohpohlanmayı sever. Ondan hoşlanır. Müslümanın hedefi insanları kazanmak, öldürmek değil. O gelince çadırına Efendimizin ayağa kalkmış. Ayakta karşılamış onu. Evet. Kalkınca yok. Ona değer verdi diyor adam. <laughs> Oradan bir yumuşamış. Ebu Sufyan. Zaten bir çölün yerde ordu onu görmüş. Umutsuzluk içinde bir de Peygamberimiz ona böyle iltifat etmiş. Ayağa karşılayınca iyice yumuşamış. Çadırına özel itibar etmişler. Esir ama kral gibi ağırlamışlar yani. Ertesi gün Mekke'ye onu salıvermiyor artık. Mekke'ye giriyorlar. Dar bir yerden geçiriyor orduyu. 10.000 bin kişilik orduyu. Götür, götürün onu demiş. O dar geçidin yanına dikeldin. Tabii şimdi 10 bin orduyu dört elli sıraya yapsanız uu, iki saatte ancak geçer değil mi? Derdi onu bununla savaşılmaz dedirtmek. Durmadan geçiyorlar, durmadan geçiyorlar. 10 bin kişi, dörder kişi grupla çabuk biter mi? Ne zaman edinin bu da askeri diyor kendi kendine. <laughs> Ondan sonra karar vermiş ki Müslüman olacağım. Evet kabul etmiş Müslümanlığı böyle böyle bakın bunlar hep siyaset güzel şeyler yani bir adamın e, oğlunun kızını yola getirmek için buna örnek bunlar bakın hep bak aklını kullanıyor yavaş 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 neyse e, bir de peygamberimiz Mekke'yi fethettikten sonra ilanat yapmış kim Ebu Süfyan'ın evine sığınırsa dokunulmazdır Ebu Süfyan iyice şişmiş ona bu kadar değer veriyor diye. Sonra salıvermiş onu evine gitmiş. Ama Müslüman olmaya karar vermiş artık. Hint kininden çatlıyor böyle. Sen de mi diyor Müslümanlığı karar verdin? Otur diyor şuraya otur. Ben diyor Kureyş'in reisiyim. Sen Kureyş'in en güzel kadınısın. Bak o da akıllı. Karısını hidayet getirecek. O da taktik kullanıyor. attıktan sonra kafası çalışıyor hindin öfkesi değil biz çok güçlüydük kalabalıktık zengindik bütün akıllı adamlar bizimdi Muhammed tek kişiydi etrafında ayakkabısı bile olmayan köleler vardı fokur fukara vardı o büyüdü biz küçüldük anlasana yanlış yoldayız değil mi Kafa sallıyor. Evet doğru söylüyorsun. <laughs> Mantığı çalışınca mantık bu. Yanlış yolda olmasa biz güçlenirdik. Güç bizdeydi ama o kazandı biz kaybettik diyor. Tamam diyor. Tamam diyor ama mantığınla tamam diyor. Bir de içinin kabul etmesi lazım. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hedefi insanları hizaya getirmek. Yani Müslüman etmek, insanlığını kurtarmak. Tabii çareler kalmayınca herkes toplanmışlar. Ee, serbestsiniz demiş. Zorla Müslüman olacaksınız demiyorum. Ama vali benim, Mekke benim, bekçisi benim, benim himayemde yaşayacaksınız. Dininiz siz bilirsiniz. Tabi onlar da istese kesebilirdi. O da insan yani. Hepsi sırayla Müslümanlığı kabul etmişler. Bir kas kişi harit Kadınlar da fevç geliyor. Gelirken Hint de var. Mantıken Müslüman olmayı kabul etmiş ama içi daha hala bir türlü yumuşamıyor. Örtülmüş kendini. Asil kadınlar örtünüyor o zaman için. Köleler açılıyor, cariyeler açınıyor. Örtülmüş herkes dinini kabul ediyor peygamberimiz. Elini sıkmıyor kadınların. Söylüyor, zina etmeyeceksiniz, Allah ortak koşmayacaksınız, çocuklarınızı öldürmeyeceksiniz, şartlarını koşuyor, Hint'te gitmiş, onu tanımazlıktan gelmiş peygamberimiz. Öteki kadınlar nasıl davrandıysa, ona da aynı davranmış. Benim amcamın ciğerlerini geveledi bu diye bir şeylik yapmamış, orada, özel bir, bir öfke eseri, bir davranışta bulunmamış çok zeki kadın o zaman haykırıyor. Benim kim olduğunu bildin diyor, ama sen diyor ne güzel insansın benden intikam alacağın yere beni tanımazlıktan geldin, beni mahcup etmemek için tanımazlıktan geldin, şu anda diyor dünyanın en sevimli adamı gözümde sensin diyor. Kalbimde Müslüman oluyor yani. Ama bu Hint'in kabilesi böyle bir çok sert katık kalpli, vicdansız bir kabileymiş. Hint Müslüman olmuş ama bu şekilde ama işte o Rabbi kalbesi adamların şeyi böyle, karakteri böyle katı, sert, insaf bilmez. Onlar güçlendiği zaman ıh, İslam zayıflar diyor. İslam merhamet dinidir. Evet, la <laughs> Allahu Teala yuizzul İslam ve Allahu Teala İslam'ı ve Müslümanları e, güçlendirmeye devam edecek. Devam edecek ve ankosu şerr ve ehlehu şerleri ve şellileri şey diyecek eksiltecek ma azzet mudar mudar kabilesi güçlendiği sürece güçlü olduğu sürece ve yemen yemenliler güçlü olduğu sürece bu e, mudar ve yemenliler e, işte peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevdiği kabileler Evanimizin Cedelerinden Nezarın kabilesi ve onlar da son derece yumuşak kuyulu, yumuşak kalpli insanlara saygı duyan kişiler. Bunlar güçlendikçe İslam güçlenecek. Merhamet dini İslam, insanlara saygı dini İslam. Böyle insanlar kabileler güçlendikçe. Bütün insanlar Müslümanlığı ısınacak, güçlenecek ama katı kalpli zalim insanlar güçlenince de İslam zayıflayacak diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şeddat bin Evsten hadis-i şerifi nakletmişler. Allah onlardan razı olsun.